Sıkı evlat yetiştirmişsiniz.
Bize iyi gelen demek size sıkı geliyor evladım.
Biraz öyle. Senin gibi bir adamın oğlu nereden girmiş bu pis işlere anlamadım ya.
Bize temiz gelen demek size pis geliyor evladım.
Benim dedem de hocaydı.
Ne öğretirdi?
Bilmem. Ben yetişmedim o zamanlara. O yüzden bildiğim tek namaz cenaze namazı.
Senin de namazını inşallah kılan olur.
Dua mı ettin, beddua mı? Anlayamadım muhterem.